Hazırlamış olduğu oratoryoyu izleyeceksiniz.
Now we will hear oratorio from T A C students.
T A C students. T C demiyor. Mikrofon yok hocam. Klasik. Ha, evet evet. Aha. Ben de çalıyor gibi yapıyorum.
Yenilmişti ordularımız. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından gelmiyordu cephelerden babalar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son bir cümle. Çanakkale.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Çok mutsuzlar ya.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, gül açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi kafir düşman.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bizim yurdumuzdur. Bu vatan kimin?
Bu vatan, toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen,
Şimşek gibi çakan, seller gibi coşan,
huduttan hududa yol bulup koşan,
cepheden cepheyi soranlarındır.
Çanakkale geçilmez.